Merhaba arkadaşlar, bugün
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam deme buna. Çünkü bu gerizekalı Furkan yanımda. Yanımda gerizekalı Furkan var.
Bak sus. Allah Allah. Saçma sapan şeyler deme artık.
Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum çünkü bayağı uzağımda. Lan mikrofona tükürme.
Tükürmedim lan. Suyu dedim.
Püh dedin.
Aynen püh dedim. Dedim ben anne. Ne dedim? Püh, tükürerek bir şey dedim. Ama sen geçirsen Efe'ye seçirsin. Size canım ırtılıyor. Canım zırtlamaya başladı. O yüzden başka yapabileceğim bir şey.
Genç üretim yeteneği önemli. Sen kaçıncı seviye geldin?
Anlamadım 5'e.
Ben de 5'e.
Aa, ben şimdi 6 oldum.
Ben de şimdi 6 oluyorum.
Oğlum sen hızı ne kadar arttırdın? Havanın rüzgar mı? Rüzgar ne kadar çokmuş. Wow.
Ben de 6 oldum.
Bak kuş seni döverim.
6 kardeşler. He, şaka yapıyorum.
Al 9 olsun. Anlattım anlamadım. Tamam. Tamam.
Sen 7 oldun. Ben 6'da kaldım. 6 grubunda kaybettim.
Oha hayvan. Hayvan şurada hayvan spamlandı zaten benim pembiş.
Arkadaş. Lan ne ala?
Ama öldü.
Alo bana hayvan mı diyorsun lan?
Hayır hayır şurada şurada. Pembiş bir tane parası var. Şurada bir havada spamlandı.
O benim. Alo o benim.
Ha çok güzel. Hayır. Yok sen değilsin.
Diyorum, takımımı aldım lan seni.
Ama zaten takımın olunca vurabiliyoruz birbirimize.
O zaman takımlar ittifak oluştu. Gel. Furkan. Gel.
Nasıl ittifak yani?
İnsan kabilesini al. Furkan kabilesini kabile
Hayır yok.
gönderdim, kabul et.
Tamam kabul ediyorum. Yok lan savaş.
Nasıl? <laughs>
Az kalsın savaş yapıyorduk İsmail'le.
Seni öldürdüm diyek. Anında öldürdüm.
Ama mal oldu. Öldüremezsin maalesef.
Niye?
Şaka yapıyorum lan.
Nasrettin hamlede öldürdüm.
Nasrettin Hoca.
O sensin.
Bir tanesi de sen.
Yok ya.
Evet ya. Uç ya.
Ben mızrak yaptım.
Uç ya. Ben de mızrak yaptım ama bir tane.
Ben direkt gelişmeye oynuyorum.
Ben şu anda gelişmeye oynuyorum.
Wow, neyle oynuyor?
Gelişmeye.
Gelişmeye mi? Ben ne oynuyorum?
Boka he.
Parasına iddiaya.
Kaç TL?
101 lira.
O 21 TL. Kaç ne yaptınız?
Ben şimdi saman lif topluyorum böylece.
Şuradaki. Ben de lif topladım az önce. Ben biraz krallığa verdim. Ha tavan eli aç, aç bunları. Narkotiği aç, şopayı aç, bolayı aç. Yayla ok. Yayla oka yay yaptım. O 51 tane de ok yaptım.
Ben de dodo kesmeye gidiyorum artık.
51 tane okum var.
Lan ben de açacağım.
Seni istesem keseyim şu anda.
Yok ya.
Vallahi keseyim. Okla sana bir vurayım ölürsün.
O 49 tane yay yapıyorum ben. Ne?
51 tane daha. Bak.
Ben
Hey daha işte. Oy asap şutun yap yap. Seni bu şakaya maruz bıraktım ama bir kez senin sonunda 90. bölümde.
yok artık.
90 bölüm olur bu şeyi.
Ya, evet.
O an 0 bölüm olan şeyi.
Kafam kadar kaya. Kafam kadar kaya buldum var ya. Üf, çok güzel.
Üf.
Dudiş. Öl lan.
Adam yan.
Deriye ihtiyaç var.
Ben şu anda bir sürü ev malzeme topluyorum. Hepsinden topluyorum.
Bir dakika, bu nasıl evcilleştiriliyor? Bana bunu söyler misin? Ben bunu evcilleştiriyorum. 2 dakika.
Evcilleştirilmiyor.
Neden?
Kaplumbağa dedin çünkü böcek.
Böcekler evcilleştirmiyor mu?
Böceklerin bazı.
Deneyeceğim. Deneyeceğim lan. Aga be, deniyorum.
Onu öldürsen daha iyi değil mi?
Ha, öldüreceğim, bakıyorum zaten. Zopayla ölüyor mu diye. Hı. Bayıl lan. Bayıl lan. Bayıl lan. Bayıl lan. Bayıl lan.
Şuradaki ben parçayı öldüreyim.
Bayıl, İnşallah bayılır. Hı.
Dur ben şuradaki parçayı öldüreyim.
Hı. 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 Lan senin yüzünden sopa dövüyorum. Sopa sopa. Sopa lan. Sopa lan. Oo, daha çok kitin.
Oy parçayı öldüreceğim ben. Sen daha böcek olduyken ben parçayı öldürdüm.
Hayır, ben para böcek bilerek böcek öldürdüm. Yoksa ben de istesem parası öldürürüm.
He.
Evet, inanma.
İki okla öldürdüm lan.
Ben bu da yaptım ki öldürürüm. Bir de sapan yapıyorum ki kaplumbağa o kapluşlardan dövebileyim.
İyi oluyor. Ben şu anda iyi gelişmeye başladım Furkan. Gelişime uyuyorum. Şu anda gelişime oynuyorum. Biz bu aralar ay oynak yoksa yok.
Hayvanlar.
Hayvanları izinsiz kullanmayak bende.
Bence de.
Sen bana kullandırtmazsan bir T-Rex tutarsam sana kullandırtmam.
Ama böcükten yok mu? O böcükten lazım. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Niye?
O böcek değil. Böceğe hiç benzemiyor. O ilk canlılardan, biliyor musun dünyadaki?
Evet biliyorum.
İlk canlılardan.
Ben ona böcek diyorum çünkü böceğe çok benziyor. Böyle şu bak
Aa, Moskova bakalım ne istiyor.
ne oldu söyleyeyim.
Oh yes! Yes!
Ben onunla birazcık lif toplayabilir miyim?
Yes! Ben zaten lif toplarım da bekle 2 dakika. Şuna hayvana level arttırmam lazım.
Ben onunla birazcık yiyecek toplamam lazım.
Oo, güzel şeyler toplamış. Avcı kim? Avcı.
Lan ben
Niye? Bekle.
Ben buradaki bütün Nitori'yi aldım bir de. Açlıktan ölürüm yoksa.
Bekle. Hayvan bekle hayvan. Hayvana şey vermemiz lazım.
Oh hemen bütün meyveleri yedim. Çaktırmayın. Çaktırmayın. Hiç çaktırmayın.
Oo.
Asla lifleri almadım bütün lifleri.
Uy.
Bana da lif. Bana da lif.
Uy. Tamam veriyorum hemen. Bekle veriyorum.
Birazını bana ver. Dur. İçinde biraz bırak ki. Dur bekle yarısını.
Hayvan artık taşımıyor, bekle atıyorum yarısını. Bekle, bekle, T.
T.
Bekle.
T. Alıyorum ben zaten. Aldım 2 tane.
Vay, ben de aldım. Ben 100 narko aldım, 100 meyve aldım, 100 meyve aldım. He.
Dur dur ben buna level vereyim sen git. Level veriyorum ben buna. Ben sen... Oy ağırlık 500 kilo taşıyor artık.
Oo, aferin koçuma. Ben de artık 800 kilo falan taşıyorum.
Ben bununla birazcık gezdim.
Ben artık 800 kilo taşıyorum.
Oy Moskop çok güzel. Moskop'unu aldım bir de. Adını koyabilir miyim?
Koy. Hadi oğlum.
Adı Paytak.
Paytak mı? Niye?
Çünkü ben Paytak ismini çok seviyorum.
Tamam o zaman paytak. Zaten paytak paytak yürümüyor mu?
O yüzden ben Paytak koyayım. Dur bir.
Bir dikkat. Oo bak sakın Moskova öyle üstüne binerek suya sokma. Niye biliyor musun?
Allah. Sen.
Moskova niye üstüne binerek suya sokma biliyor musun? Ya Ferrari gibi bak, Ferrari gibi gitme bug'ı olursa yanarsın.
Dur adını koyuyorum. Dur bir. Ne de?
Seçenekler diyecektim abi.
Ay seçenekleri onu.
Seçenekler.
Adını değişti. Adı Paytak.